Yeni bir salgın Avrupa'da başladı, Türkiye'de de hızla yayılıyor. Norovirüs mide ve bağırsak sistemini etkiliyor.
Norovirüsle çok sık karşılaşmaktayız. İshal, karın ağrısı, kramp tarzı şikayetlere yol açıp acil servislere başvurmalarına neden olmakta.
Vakalar önce Avrupa ülkelerinde arttı, sonra Türkiye'de görülmeye başlandı. Hastane acillerinin yeni virüsü norovirüs hem yetişkinlerde hem de çocuklarda görülüyor.
Koronavirüs ve grip enfekte etmeye devam ederken sisteme bir de norovirüs eklendi. Peki belirtileri nelerdir?
Virüsü alındıktan kısa süre sonra aslında şikayetler başlıyor. Hem çocuklarda hem de erişkinlerde norovirüs ishal, karın ağrısı, kramp tarzı şikayetlere yol açıp acil servislere başvurmalarına neden olmakta.
Norovirüs, grip ve Covid gibi kolayca mutasyona uğrayabiliyor ve hava, gıda, temas neredeyse her şekilde bulaşıyor.
Elle beraber fekal oral her şey değilen her şeyden bulaşabilir. Hapşurukla beraber kişinin öksürmesi ya da nefesiyle yakın temas olunduğu zaman tükürük yoluyla da öyle. Norovirüs kolaylıkla bulaşabilmekte. Gıdalarla da bulaşıyor tabii ki. Pişmemiş gıdalarda bulaşmakta. Dışarıda yenilen işte pişmemiş salata malzemeleriyle olabilir.
Norovirüs belirtileri 3 gün içinde düzelmezse bir hekime görünmek gerekiyor. Özellikle 0-2 yaş aralığındaki bebeklerde norovirüs ağır seyredebiliyor.
0-2 yaş aralığındaki olan çocuklarda beslenme problemlerine, kusmaya ve ateşle beraber sık görülmekte. Hiç beklemeden mutlaka bir doktora başvurmaları gerekmekte.
Uzmanlar bugünlerde hijyen kurallarına dikkat edilmesini istiyor. Okul çocuklarında sık el yıkamak virüs yükünü azaltabiliyor. Ayrıca korunmak için vitamin takviyesi de önem taşıyor.
D vitaminlerini düzenli aralıklarla baktırmalı. D vitamini 50 seviyesinde olsun istiyoruz ki bu virüslere karşı bağışıklık sistemimiz düzgün, normal bir şekilde çalışsın diye.